Ve dilenciye doğru yürümeye başlar. Dilencinin yanına yaklaştığında ise dilenci, Allah için bana umut vaat edin. Allah için bana yardım edin. Allah için bana iş verin, bana aş verin. Bana güzel yarınlardan bahsedin. Ve bana yarının iyi olacağını anlatın. İnsanların iyi olacağını, her şeyin düzeleceğini, tüm bu kin ve öfkenin bir gün biteceğini anlatın. Elinizden ne geliyor ise bana onu verin diye bağırır. Bunu duyan öğretmen ise dilenciye yaklaşıp ona sorar. Hayırdır kardeşim, neden para istemiyorsun da insanlardan bu tür şeyler istiyorsun diye soru sorar. Dilenci ise ben de vakti zamanında herkes gibi paranın peşine veren bir insandım. Para hırsı ile yanıp tutuşurdum. Sürekli daha çok param olsun diye çalışır, didinirdim. Ve kazandığım parayı ise daha farklı şeylerle değerlendirip daha çok yapmanın peşine düşerdim. Hiç yardım etmezdim kimseye elimden geleni yapmazdım, herkese sırtımı dönerdim. Bak bugün ise herkes de bana sırtını dönüyor ve ben burada yapayalnız öylece oturuyorum der. Bunu dedikten sonra ise öğretmen dilencinin söylemlerinden çok etkilenir ve dilenciye elinden gelen yardımı yapmaya çalışır. O günden sonra ise öğretmen hayatta olan bakış açısını tamamıyla değiştirmeye çalışır ve kendine yeni bir yol çizmeye başlar. Okuldaki öğrencilerine de bu tür şeyleri artık empoze etmeye çalışır. İnsanlara insanlığı anlatmaya çalışır ve her şeyin daha güzel olabileceği bir dünya için mücadele etmeye çalışır. Aslında insanlar da bir kitap gibidir. Ne kadar çok okur isen o kadar çok etkilenirsin.